Şimdi kırmızı guava fidanımız var. Bu fidanın alt tarafındaki toprakları temizledim. Çok fazla susuyor bitkilerim. Onun için ve tekrar içinde ot çıkmasın, düşen tohumlar bitmesin diye önce karton serdim altına. Ve bunu bütün saksılarıma uygulamak istiyorum. Daha önce de yapmıştım bundan 7-8 yıl önce ve çok güzel sonuç elde ettim. Şimdi poşetini de koyayım. Hem su tasarrufu sağlamak için hem de ot bitmesini istemediğim için böyle bir yöntem yapacağım. Evet, şimdi evet. Şuralar fazlalıkları alsam mı ki başka yerlerde kullanırım. Öyle yapayım bari. Şimdi kartonlarım... Efendim baba. Efendim. Hoş bulduk. Kartonlarım uçmasın, naylonlarım uçmasın diye üstüne de biraz taşla destek sağlayacağım. Her suladığımda boşluk olduğu için buralardan, kenarlarından su girecek ama en azından bu kadar çok fazla bitkilerim susamayacak. Suya ihtiyaç duymayacaklar. Şimdi kenarlarını temizlemek istiyorum. Maket bıçağıyla fazlalıklarını almak istiyorum. Başka yerlerde kullanabilirim. Tabii keserse. Böyle zor oluyor. Makası kullanabilirim. Evet, böyle daha iyi oldu. Daha rahat. Evet. Yalnız böyle tersine geldi. Biraz kıymam lazım şöyle. Evet, şimdi biraz daha taş eklemesi yapıyorum. Hatta denizden topladığım süslü midyelerden falan da koydum içine.
Hem de suladığımda şey olmasın diye, toprak çok fazla aşınıyor. Yukarıdan tazyikli su geldiğinde. Onu da istemiyorum öyle. Çirkin görünüyor. Hendekli hendekli görünüyor topraklarım. Bu işlemi yaptıktan sonra bir de örnek sulama yapmak istiyorum ve görmek istiyorum ne olduğunu sonucunu. Gerçekten şunlar yerinden oynayacak mı, poşetlerim oynamayacak mı, onları da görmek istiyorum. Dıştan da böyle tohum gelemez artık. Her saksının içinde farklı tohumlar bitiyor. Evet. Böyle sulamayı da yapayım, bakayım, göreyim. Su tankını su alayım biraz. Evet. Suyu da yavaş yavaş çekecektir artık. Bütün saksılarıma bu işlemi uygulayacağım. Teşekkür ederim canım, çekim yaptığın için. Ben devam ediyorum.